Bolonez sosumuza başlayalım. Bunun için soğanlarımı fare dişi keseceğim. Havuç kullanıyorum biraz. Bu havuçları da mümkün olduğunca minik minik kesmeye çalışacağım. Kereviz saplarını da böyle kabaca ortadan ikiye kestim. Kerevizin sapında biraz daha keskin bir koku vardır. O yüzden ben bunu tercih edeceğim. Bolcana karabiber. Burada biraz defne yaprağım var. Kabaca doğradım. Bu altı diş sarımsağımızı güzelce ezdik bıçağımızın yanıyla. Sarımsaklarımızı şöylece kestik. Kekiğimi koydum. Kırmızı biber o kadar fazla acı tüketilmez İtalya'da veya Bologna bölgesinde. Ama biz milletçe acıyı severiz. Şimdi kıymayı ortadaki boşluğa koydum. Ve kapağını bu sefer yarım kapatıyorum. Demin o kullandığım kerevizin saplarını koydum. Bir tutam, yaklaşık bir yedi sekiz yaprak baby ıspanak aldım. Şimdi rokayı alıyorum. Roka da aynı şekilde bir tutam. Maydanozun da şu sap kısımlarını elimle koparıyorum. Koyuyorum içeri. üç tane bütün yumurta. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Bir kaşık tuzumu ekledim. İstediğim renk oldu. Makarnaya başlarken yine bunun içinde başlayacağım. üç yumurta kullandım bu sefer. üç bardağa gidiyorum. Sıvımızı ekledik. Sonra elimle güzelce karıştırmaya başladım. Şu anda hamurum tam istediğim gibi oldu. Şimdi her zamanki gibi bunu dolaba atacağım. Yaklaşık bir yirmi dakika dinlendireceğim. Bolonez sosta, özellikle bir kıymalı makarnada istediğim bir renk var. Bunlardan birini ben domatesle yapacağım. Bir de salça kullanacağım. Yemeğimin aslında tuzunu burada şalgam suyuyla kullandım. Hem de inanılmaz güzel bir renk oldu. Şalgam suyumu ayırdıktan sonra bir parça et suyu kullanmak istiyorum. Çok fazla değil. Kırmızı biber, üç kaşık kadar un koyacağım. üç yemek kaşığı. Tereyağı kullanacağım.
Çok fazla koymayın bu muskattan. Bütün yemeğinizin bu tadını muskatın domine etmesini, muskatın ele geçirmesini istemezsiniz. Burada yaklaşık yedi yüz elli mililitre süt kullandım. Bu da yavaş yavaş oluyor. Bunun altını kısıyoruz. on iki parçaya kesiyorum. Öncelikle fırına girecek her şey gibi bir parça yağlıyorum ki kullandığımız malzemeler üzerine yapışmasın. Çok azıcık bu beşamelden en alta koydum. Yaydım bunu. Sadece en altta olması yeterli. Şimdi bu beşamel sosumu biraz daha lezzetlensin, biraz daha böyle sünsün diye içine çok güzel kaşkaval peynirim var. Kaşkaval peyniri kullanacağım. Bunu güzelce rendeliyorum. Bir parça daha beşamel sos koy-, kullanacağım. Çok fazla değil, gördüğünüz gibi bu kadar. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Katman katman bunu yerleştirmeye devam edeceğiz. Güzelce yaydıktan sonra o geri kalan bütün peynirimizi de üstüne rendeleyelim. Ve yüz seksen dereceye ısıttığımız fırında yaklaşık yirmi beş dakika. Çok fazla pişecek bir şey yok bunda. Zaten her şey pişmiş durumda içinde.